اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
İl Müftü Yardımcım, müftülerim, dostlarım, misafirlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bu açılış töreninden daha çok bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Foça'mıza, Foça ilçemize 1500 yılından beri herhangi bir cami ve mescit inşası başlamamış ve yapılmamıştır. İnşallah bugün tarihi bir güne tanıklık etmiş oluyoruz. Rabbim inşallah devamını nasip eylesin. Belki tebessüm ediyoruz ama acı bir gerçek olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1500 yılından beri Osmanlı'nın bize bıraktığı miraslardan başka üzerine bir şey koymamışız dini yatırım anlamında. Bundan bir ay önce yaklaşık Eski Foça merkezimizde Mavi Deniz Mahallesi'nde Mavi Deniz Mescidi'ni açtık. Bir abimiz evinin alt katının dairesini bizlere tahsis etti. Bizler de açtık. Bu bir başlangıç oldu. Bu da ikinci bir başlangıç olacak. İnşallah bu programdan sonra Kozbeyli'deki heyetimizle 6-8 kişi heyetimizle Kozbeyli'ye geçerek orada cami inşaatı için şu anda bir arsamız bağışlandı. Bir ay içerisinde başlamak üzere bir program yapacağız. Rabbim bu hayırların devamını nasip eylesin.